Estonya'nın ikinci en büyük kenti, öğrenci şehri olan bizim Türkiye'deki Eskişehir gibi Tartu Meydanı'ndan, eski Tartu Meydanı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene scooter konseptimize devam edeceğiz. Estonya'nın Antalya'sı diyebileceğimiz Pärnu sahil beldesini gezdikten sonra dün Tartu'ya geldim. Estonya'nın ikinci en büyük şehri, öğrenci şehri, bizim Eskişehir gibi düşünebilirsiniz. Fakat bugün resmi tatil olduğu için ve Midsummer dedikleri yazın gelişini kutladıkları bir yarın da bayram olduğu için 2 günlük bir tatil var. Cuma da tatil olacak. Yani komple hafta tatil olmuş olacak. Önümüzdeki pazartesi gününe kadar. O yüzden şehir bomboş. Şu an kimse yok etrafta. Herkes ailesiyle, arkadaşlarıyla falan daha çok countryside dedikleri şehir dışına, doğaya kaçıyor. O yüzden çok fazla insan yok ama size gene çok tatlı bir şehir burası. Ben burada 2 sene yaşadım. 3 sene önce. Ve size diyebilirim ki Estonya'daki en sevdiğim şehirlerden biri. Çok tatlı, küçük, böyle kutu gibi yemyeşil gene tipik bir Estonya şehri. Hadi gelin bir tane scooter bulalım. Gene scooter'ımızı atlayalım ve size Estonya'nın Tartu şehrini gezdireyim arkadaşlar. Eston bir amcamız da geleneksel Eston şapkasını takmış ve farklı bir çalgı aletiyle sokak sanatçılığı yapıyor. Fakat çaldığı aletin ne olduğunu bilmiyorum. Dayımız Sovyet istilası zamanında ne zulümler ne zor hikayeler yaşamıştı acaba. Keşke Estoncam olsa da onunla konuşabilsem. Eğer yurt dışında yaşamak istiyorsanız bunun en kısa ve en hızlı yolu arkadaşlar teknolojik bir girişim yapmak. Yani girişimci olmanız lazım. Eğer girişimciyseniz ve teknoloji tabanlı bir startup'ınız varsa, yani hızlı büyüyen bir şirketiniz, bunun üzerinden çok kolay bir şekilde startup vizalara başvurabilirsiniz. Avrupa'da Estonya bu işin en hızlı başlayan ve prosedürleri en rahat olan ülkelerden biri. Bunun için neye ihtiyacınız var peki diye sorarsanız, bunun için teknoloji tabanlı, hızlı ölçeklenebilen, yani çok az yatırımla çok hızlı bir şekilde karlılığa ya da gelire ulaşabilecek bir fikriniz varsa ve bunu ürüne çevirmişseniz eğer ve bu ürün pazarda belli bir hızla büyümeye devam ediyorsa siz dünyanın her yerinden hem yatırımcı bulabilirsiniz hem de Teknoloji startup'ınız sayenizde çok hızlı bir şekilde birçok ülkeye startup vizesi aracılığıyla göçebilirsiniz ve o ülkenin koşullarında startup'ınızı büyütebilir, ailenizi, sevdiklerinizi o ülkeye taşındırabilirsiniz. Ve ben de aynı şekilde 2017 yılında teknoloji girişimim sayesinde startup vize alarak Estonya'ya taşındım. Yaklaşık bir haftada bütün vize işlemlerim halloldu ve Estonya'ya geldikten sonra hemen 5 yıllık oturum hakkında cebime koymuş oldum. Bunun başka bir yolu yok arkadaşlar. Cesur olacaksınız, teknolojik bir fikir bulacaksınız ve onu ürüne çevirip pazarlara sunacaksınız. %90 batacaksınız ama denemeye değer diyorum. Ben denedim. Benim girişimim 3 sene hayatta kalmayı başardı. Fakat daha sonra bazı finansal zorluklardan dolayı ve kasamızda cash paranın bitmesinden dolayı ben de startup'ımı kapatmak zorunda kaldım. Kapattıktan sonra fakat hiçbir şekilde sizi ülke dışarı atmıyor. Yani girişiminiz batsa da siz hala 5 senelik oturumu almaya devam ediyorsunuz ve o hakkınızı kullanmaya devam ediyorsunuz. O yüzden ben de girişimim batmasına rağmen hala Eston oturum kartım cebimde ve hakkımı kullanmaya devam ediyorum. Çok rahat bir şekilde Schengen bölgesine girip çıkabiliyorum. Çok esnek ve en hızlı, en kolay ulaşılabilen vize türü startup visa. Dünyada bu vize çeşidi çok ülkede var. Benim bildiklerim Finlandiya, Estonya, İspanya, Portekiz, bunlar Avrupa'dakiler, Fransa ve birçok ülke, Amerika'da yeni başladı bu tarz girişimcilik vizesine. Birçok ülkeden bu tarz bir vize çeşidi alabilirsiniz. Şu anda en popüler yol öğrencilikle, yani master ya da üniversite yoluyla yurt dışına göçebilmek. Bu %90 insanlar Türkiye'den bu şekilde göçüyor. Ya master'a gidiyor, master'ı bitirdikten sonra ülkede kalıyor ya da tamamen üniversite yurt dışında okuyor ve devamında o ülkede göçmen olarak kalıyor. Fakat hızlı ve etkin bir şekilde en kolay yoldan yurt dışına göçmek istiyorsanız risk alın ve bir startup'a başlayın arkadaşlar. Çok zor bir yol ama buna değer. Çok yol boyunca çok şey öğreniyorsunuz ve şunu unutmayın, kervan yolda düzülür arkadaşlar. Önemli olan ilk adımı atabilmek. O first move, make the first move dedikleri benim de çok sevdiğim ve kanalımın da bir felsefesi olan make the first move, first movers, işte harekete geçen ve ilk adımı atan insanlardan biri olun. Ve ne olursa olsun bir risk alıp bir girişime başlayın. Sonunu düşünmeyin arkadaşlar. Kervan yolda düzülür mantığıyla zaten zaman içinde hatalarınızdan çok şey öğreniyorsunuz. O şirketiniz 3 sene sonra batsa bile O kadar fazla kazançla yola devam ediyorsunuz ki o yüzden ben buna başarısızlık demiyorum. Ben buna deneyim diyorum, experience diyorum. Fırsatı genç yaşınızda kaçırmayın ve risk alın arkadaşlar. Ben o şekilde yaptım ve inanılmaz kazanımlar elde ettim. Bunlardan en güzeli de tabii ki 5 senelik Avrupa'da oturum hakkım oldu. Fakat bu demek değil ki elini kolunu sallayan bu startup vize türünü Estonya'da veya başka bir ülkeden rahatlıkla alabiliyor. Bunun bir sürü kriterleri var arkadaşlar. Yani bir sürü komite var. Bu startup komitesi başvurunuzu değerlendiriyor. Çeşitli süreçlerden geçiyorsunuz ve sonunda da bu süreçleri başarıyla tamamlarsanız startup vizesi alma hakkı kazanıyorsunuz. Her ülkenin koşulları farklı. Estonya'nın koşullarını ben çok iyi biliyorum. Çünkü ben aynı vize türünü aldım. Eğer Estonya'nın startup vizesi hakkında sorunuz varsa lütfen yorumlarda bana sorun. Bir şekilde size cevap vermeye çalışacağım. Ya da mail atın bana. Mailimi daha açıklamalara koyacağım. Mail attıktan sonra size er ya da geç cevapla dönmeye çalışacağım arkadaşlar. Her türlü sorunuzu girişimcilik, startup visa, girişimcilik olmak için ne yapılması gerekiyor, hangi yollardan geçiliyor, benim öğrendiklerim şeyler nelerdi, ben bir daha başlasam, sıfırdan başlasam neleri yapmazdım, neleri yapardım, bu tarz bütün sorularınızı direkt olarak açık yüreklilikle bullshit olmadan bana sorabilirsiniz. Hepsini cevaplandıracağım.
Evet, burası da Tartu Üniversitesi. Size Tartu'nun bir öğrenci kenti olduğundan bahsetmiştim. Bu gördüğünüz üniversite de 1600'lerin başında İsveç Krallığı zamanında inşa edilmiş üniversite. Estonya'nın en eski üniversitesi ve Estonya'nın en prestijli üniversitesi.
Bu üniversite
Üniversitenin özellikle Bilgisayar Bilimleri Fakültesi dünyada çok yüksek sıralarda yer alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mimarisi de çok hoş. Burası ana giriş kapısının olduğu kısım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kocaman sütun var çatıya kadar ulaşan. Universitas Tartensensis. Tartu Ülikool. Ülikool üniversite demek arkadaşlar. Estonca'da. Karşısı da buradaki yandaki binalar da farklı farklı fakülteler. Avrupa'da üniversiteler genellikle eski yapılardan kurulu bina üniversiteler arkadaşlar. Öyle çok bizim Türkiye'deki gibi farklı alanlara, şehrin dışına ya da şehrin içinde kampüsleşmiş şekilde üniversite ben Avrupa'da pek görmedim. Tartu'da yaşadığım dönem Yaklaşık 3 sene önce çok fazla Türk öğrenci yoktu bu üniversitede. Fakat öğrendiğim kadarıyla son birkaç senedir pandemiden öncesinde inanılmaz sayıda Türk öğrenci buraya yüksek lisans ya da 3 yıllık, burada üniversite 3 yıllık arkadaşlar, 3 yıllık bachelor dedikleri diploma almak için de yurt dışına geliyorlar. Yani Estonya'yı seçen de çok fazla öğrenci var. Çünkü Estonya'da öğrenim ücretleri bildiğim kadarıyla ucuz. Ve bazı bölümlerde İngilizce öğretim yapıyor. Bu gördüğünüz yandaki binalar da farklı farklı fakülteler. Büyük ihtimal burası da sanat fakültesi. Ve üniversitenin arkası gene park. Şu gördüğünüz yeşillik kısım tamamen park. Evet, Tartu'nun en sevdiğim köşesi. Buraya 1600 yıllarının başında üniversitenin önündeki günlük yaşamdan bir resim yapmışlar. Çok gerçekçi. Ben bu caddenin 1600 yıllardaki halinin fotoğrafını gördüm. Şu açıdan fotoğraflanmış. O açıdan göstereceğim size şimdi. Evet, tam bu açıdan fotoğraflanmış ve resmen 1600 yılında neyse şu anda da aynı şekilde, hiçbir değişiklik yok. Görüntü aynen bu şekilde arkadaşlar. 1600'de neyse 2021'de de aynı. Üniversite Caddesi'nden devam ediyoruz. Burası Werner Cafe, hemen sağda. Sağdaki Werner Cafe, Tartu'nun en eski kafesi. Werner Cafe 1895 yılında kurulmuş. Eğer Tartu'ya gelirseniz bu kafeye muhakkak oturun ve nostaljik havasının deneyimini yaşayın. 1895 yılında kurulmuş Tartu'nun en eski kafesi. Kekleri falan da çok hoş. Tartu'da yaşadığım dönem bu kafeye çalışmaya ya da arkadaşlarımla kahve içmeye hep gelirdim. Çok hoş bir atmosferi var. Evet, bu yoldan devam ediyoruz ve karşımıza Tartu Üniversitesi çıkıyor. Tartu Ülikooli. Ülikooli Estonca'da üniversite demek. Ülikooli. Bu arada Estonca dili arkadaşlar Türkçe'ye çok benziyor. Yani Ural-Altay dil grubuna ait. Aynı grupta değiliz, o kollar ayrılıyor ya Ural-Altay. Estonca Fince ile aynı grupta ama Ural-Altay'a bağlı. Türkçe de Ural-Altay'a bağlı. O yüzden gramer yapıları çok benziyor. Estonya'ya taşındığım ilk dönemde ben de bu üniversitede 3 aylık başlangıç Estonca kursu almıştım. Oradan bir deneyimim var. Estonca'nın gramer yapısı Türkçe ile tamamen aynı. Fakat hiçbir şekilde hiçbir benzer kelime yok Türkçe ile Estonca arasında.
Üniversiteyi gezdikten sonra evet, köşede bir tane scooter var. Hadi gelin bu scooter'ı alalım ve scooter konseptli şehir vlogumuza devam edelim arkadaşlar. Tartu Scooter Vlog 1.